Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Selcan Ana'nın üzücü ölümü üzerine Osman Bey ile Malhun Hatun'un tek kızı olan Fatma Hatun'un diziye katılması artık kesinleşti. Fatma Hatun Osman Bey ile Malhun Hatun'un kızıdır ve 1284 yılında Söğüt'ün dünyaya gelmiştir. Ölümü ise abisi Orhan Bey'in hükümranlığı döneminde 1347 yılında gerçekleşmiştir. Hakkında tarihi kaynaklarda detaylı bilgi bulunmaz. Ancak dizide 1299 yılı içerisinde olduğumuz düşünülürse Fatma Hatun'u yaklaşık 15 yaşlarında göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle, sizleri çok seviyorum.